Bazen trafikte, bazen yolda.
Her zaman bir hoş.
Biraz dolu, biraz boş.
Al sana bir sarhoş.
Abicim karım beni aldatıyor ya.
Yok be abicim be, onun günahını alma.
Ya öyle deme. Geçen gün eve gittim. Bir takım sesler vardı. Kapıyı bir açtım abi. Ah! Ah! Oo, oo, Aynur hop. Ulan bu herif de kim abi?
Ay kocacığım, ay tanımadın mı Turgut, bizim mahallenin gece bekçisi bu. Sabaha kadar sokaklarda düdük çalıp yoruluyor biliyorsun, bizim için yoruluyor. Ay sabah bir baktım kaldırımda uyuyakalmış bu. Acıdım, eve aldım, dedim yabancı mıyız? Gel bizde yat dedim kocacığım.
Ben karınızın dostuyum.
Karımın dostu benim de dostumdur. Hadi ben gittim. Eyvallah. Ya şüpheleniyorum.
Şüphelenme.
Yok şüpheleniyorum.
Vallahi şüphelenme.
Ben şüpheleniyorum.
Şüphelenme.
Ben şüpheleniyorum eve. Geçen gün bir gittim. Kapıyı bir açtım. Aa! Şu an karıcığım bak bu sefer yakaladım. Yatağında bir adam var.
Aa, sen bunu adamdan mı sayıyorsun hayatım? Ayol üşümüş yavrucağımın önünde. İçeriye aldım yazık. Ay bak ne tatlı şey, buna bir isim koyalım. Tekir nasıl?
Tamam tamam. Ben te- tekir olsun. Ben kedi maması almaya gidiyorum. Hadi. Abiciğim ben deva, devamlı, devamlı kadının günahını alıyorum ya. Olur mu ya? Kadın orada kedi inciklerine bakıyor. Ben onun için neler düşünüyorum abi ya.
Vallahi evet abi ya. Kadının günahını alıyorsun ya.
Ne?
Tövbe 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 de.
Tövbe.
Abicim benim bir işim var. Meyhaneyi sana bırakıyorum, tamam mı? Hadi hadi.
Tamam abi.
Ya bana bak.
Peki abi.
Ha.
Bu kedilerden, kedilerden başka var mıydı?
Bu ki kedilerden camı, camını, camını, camının önünde üç dört tane daha yavrularını besliyor, annesi besliyor. Ya ben eve gideyim elektrik faturasını almamışım. Gideyim elektriğin parasını yatırayım.
Tamam abi.
Müsaadenle abicim. Karı, karı, oo, ben faturayı evde unutmuşum, merhaba Rasim. Şimdi bugün hemen gidip yatırayım. Ya Rasim hayırdır ulan beni boynuzluyor musunuz lan?
Ya saçmalama ya, sen içkisiz kalmayasın diye ben sana içki getirdim.
Ha? Evet. Evet.
Karın da kapıda kalma, gir içeri dedi.
Ha.
Beş dakika soluklanıyordun.
Ta sen de içeri girdin ya ulan.
Ee, ee.
Vallahi abi ben kendimden utanıyorum biliyor musun? Siz benim için iyilikler düşünüyorsunuz. Ben fesatım abi. Ben fesatım. Hadi ben gittim. Eyvallah.
Suç üstü yapsam, yapsam ama devamlı karının şeyine giriyorum ya, günahına giriyorum ya.
Hmm.
Rasim abi.
Buyur buyur abi.
Gel abi, semizotu salatası var mı?
Var var.
Şimdi bana bir tane semizotu salatası, bir tane de semizotu.
Evet. E, iki tane semizotu salatası.
Abi ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Efendim abi. Tamam, şimdi abicim bak, bir tane semizotu tuvalet, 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 semizotu, bir tane de normal semizotu.
Ya abi sen kafayı mı buldun ya?
Kafayı buldum ya, nereden biliyorsun, söylediler bak al. Kafayı buldum, al senin olsun abicim, hadi. Hadi bakalım ya. Hadi. Karı, karıcığım hop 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 hop, o, hop o kesik baş var ya, aslında bal mumuymuş ha, bal mumuymuş.
Ah bak sonunda beni yakaladın. Ama bak ben bu durumu izah edebilirim.
Ya izah edecek bir şey yok. Bu benim arkadaşım Ahmet. Ben bundan meyhanede içiyorum. Hatta şimdi o tuvalette, dur ben arkadaşımı bekletmeyeyim. Haydi ben gittim abi. Abicim sen burada tuvalettesin. Karı bana ev, evde ayak atıyor. Yer miyim ya lan ben onu?
Peki abi bu karıyı yakalayıp ne yapacaksın ya?
Ulan bir şey, bir yakalasam, bir yakalasam, bir yakalasam var ya, ya ben içime bir kurt düştü, ben eve kadar bir gideyim abiciğim.
Evet. Doğru.
Hadi hadi.
Bir dakika Allah.
Gel gel. Oo, aa, <laughs> yakaladım. Beni bu heriften aldatıyorsun değil mi sen?
Saçmalama hayatım, tanımadın mı? Bizim mahallenin musluk ustası. E bu da onun çırağı. Ay yuh artık deve yani. Her önüme geleni yatağa atacak halim yok herhalde. Evin borusu patlamış, onu döşemeye geldiler.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Peki usta. O zaman Allah size kolaylık versin. Hadi hop, ben koptum. Geçen gün de duvar kağıtçısını atmış, yatağa atmış.
Hı.
Ne yapıyorsun lan burada diyor. Duvar kağıdı diyor. Yatağa duvar kağıdı yaptırıyor yatağın içinde ya. Şov hop, ne oluyor abicim?
Döşüyorum abi. Yani duvar kağıdı. Yenge hanım da sağ olsun yardım ediyordu.
Ben izah edebilirim hayatım.
İzacı şey yok lan, usta kendi ağzından söyledi. Hadi kolay gelsin. Hop, ben gittim abiciğim.
Ya abi madem karının namusuna bu kadar düşkünsün.
Çok düşkünüm abi.
Peki niye karıyı boşamıyorsun?
Kar, aa, ulan hay aklımla bir yaşa lan.
Ha.
Ulan vallahi hiç aklıma gelmiyor. Gel seni bir öpeyim. Gel vallahi gel.
Vallahi.
Ulan bana çok güzel fikir verdin.